İktidarın asgari ücret artırıldığında enflasyon da artar iddiası içi boş bir iddiadır. Türkiye enflasyonda dünyada beşinci, O E C D ülkelerinde ise birincidir. Nitekim iki bin yirmi birden bu yana gıda enflasyonu dünyada düşerken Türkiye'de gıda ve enerji fiyatları üç kata yakın arttı. Diğer yandan Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek bu yılın sonunda enflasyonu yüzde otuz sekiz olarak öngörse de Dünya Bankası gibi kuruluşlar bunun çok üstünde olacağını düşünüyorlar. Yani iktidar kendisinin dahi inanmadığı yıl sonu enflasyon hedefleriyle emekçileri oyalamaya devam ediyor. Ona göre önümüzdeki altı ayda enflasyon kademeli olarak düşecek, böylece ücretleri artmayan emekçiler dolaylı olarak rahatlayacaklar. Bu iddianın ölme eşeğim ölme, yaz gelince yonca bitecek sözünden başka bir anlamı yoktur. Bu tür sözler aslında patronların sözleridir ve ücretleri düşük tutarak karlarını daha da artırmak için iktidara söylettikleri yalanlardır. Patronların emekçilere karşı yürüttükleri sınıf savaşının bir sonucudur. Oysa günümüzdeki yüksek enflasyonun asıl nedeni yüksek döviz kuru ve yüksek karlardır. Özellikle de tekel konumundaki şirketlerin fiyatları istedikleri gibi belirlemeleri enflasyonun asıl nedenidir. Bu son zamanlarda yapılmış olan neredeyse tüm akademik çalışmalarla da ortaya çıkmış olan bir gerçektir. Döviz kurunun aşırı yükselmesi ise iki bin yirmi bir Eylül'ünden iki bin yirmi üç Haziran'ına kadar uygulanan yanlış faiz politikalarının ve ülkenin her bakımdan ithalata aşırı bağımlılığının bir sonucudur. Böylece yüksek enflasyonda asıl sorumluluk patronlara ve onların sınıfsal çıkarlarına hizmet eden bu siyasal iktidara aittir. Ayrıca mevcut ekonomik model ücret sürümlü değil, kar sürümlü bir modeldir. Öyle ki işçi ücretlerinin milli gelirdeki payı sadece yüzde yirmi dokuzdur. Bu kadar küçük bir paya sahip olan ücretlerdeki artışın bu kadar yüksek bir enflasyona neden olması ise mümkün değildir. Buna rağmen iktidar yüksek enflasyonun sorumlusu olarak ücret artışlarını göstererek ekonomik krizin ve açgözlülüğünün bedelini emekçilere ödetmeye çalışıyor. Sendikalar olarak bizler bu oyunu birleşik örgütlü mücadelemizle bozacak ve asgari ücrete gerekli zammı yaptıracağız.